Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e-futbol oynayacağız.
Evet, ben de varım.
Sen oynamıyorsun ki. Oynasana ya.
Dev varım oğlum. Dev dev devim ben.
Paket açtım en son.
Uzayın açtı. Kazmacıların hepsini kırmaya
Arkadaşlar, ben şu reklam izleyeni yapıp hemen geliyorum. Geldim. Paketten de bir bokum çıkmadı lan.
Hoy! Extra taramana.
Ne?
Gelmeseydin Ahmet.
Evet.
Kokuzini. Bombombini, bombombini, bombi kuzini. Pır patapim. Gelmeseydin değil mi lan? Gelmeseydin.
Birazdan Drogba paketi açacağız. Yes. Efe bir de bu gibi.
Oo, bir sürü kişiyi çağırdım kanka. Allah ne verdiyse çağırdım.
Sana para mı geliyor? Çok var ki para gelmez.
Bir.
Keserim buralar.
Kuzini. Bombombini, bombombini.
Alihan Baba sinirlendi. Zıkkımın peki.
Vay analarını.
Ben bir
Tırnağını batırıyor bana ama.
Ne çıkıyor? Ya bok çık. Peki.
Açıklam ya.
Sonuna bakayım.
Senin yüzünden. Otobüs olmadı mı? Ama sen de hak ettin.
Ben niye böyle oynuyorum ya?
Peki ahamdan üç tane. Bir tanesi gözümden, iki tanesi gözümden. Böyle. Böylesine.
Bir tane etkinlik yapalım ya.
Aa!
Bir tane etkinlik yapalım.
Hayır hayır hayır. Hayır. O neydi ki?
Ama ne vurdum? Alihan sen çocuğa şöyle vur. Allah ne verdiyse vurdum
Ya çocuğa yazık la.
O çocuğa da yazık değil mi Alihan?
Ligi mi oynayalım? Ben hiç ligime girmedim. Bu arada hiç girmedim.
Ebeni. Var ya ebeni.
İngiltere Ligi'nden Manchester United seçeceğim.
Manita. Manita. Bak Alihan şu an oynuyorum ha.
Arkadaşlar ben tabii Weapon oyuncular.
Ha vurmuyor. Yük mü götürüyorsun, ne yapıyorsun?
Eric Cantona'yı alacağım.
Alihan'a bakarsan anlarsın.
Ve bir de
O ne lan öyle?
şey alacağım. Bir de ne alayım, ne alayım, ne alayım, ne alayım.
Araba mı ne o? Ha 13'teki hızı ölçemiyoruz maalesef.
Kalkan alayım, tamam, daha da almayacağım.
Bu kadar hızlı gitmemiz lazım.
Niye?
Öyle bu.
Öyle mi hemen silmeliyim, otobüs oynayayım.
Niye?
O kadar yavaş giderse.
Şaka oğlum 70'lere çıkıyor bu 80'lere.
Evet la, otobüs oyunu
Hani? Bu yükü olduğu için baksana oğlum kaça basıyor. Bekle sen. Ben en hızlı olduğum.
Ha oğlum yok.
Ha.
<laughs> Ya ben niye böyle pozisyon değiştiriyorum ya? Dum dum dum. Bu arada ben ilk futbol videosu atıyorum ben.
Tamam. Alihan. Alihan şu an 60'a vardım hızlı. Alihan gel Alihan. Alihan. Bak hızıma bak.
Nerede gözüküyor?
68.
Kocaman, kocaman neydi? Hocam. Ay neydi unuttum lan. O zaman maçımıza geçelim. Ala senin şeyine de bakabilir miyim?
Pek yokuşlarda yokuşlarda şey bu yavaş gidiyor.
Hayır. Nasıl?
Yokuş dedim ya sana. Yokuşlarda abi yavaş gider.
Bir şey değil mi?
Mal mısın oğlum, biz de kursta yedik dondurma var mı diyeceğim. Hem de iki tane yedik la var mı diyeceğim.
Yediniz mi lan? Yok.
Hatta kako bir tane yedik var mı diyeceğim. Biz de dondurma yedik orada. Sen ne diyorsun lan? Biz yarın oyunda oynayacağız.
Gerçekten mi la?
Hatta biz perşembe günü gideceğiz.
Ne zaman? Gerçek mi la? Kanki yarın perşembe.
Ata bineceğiz. Hayır. Perşembe günü gideceğiz. Orada ata bineceğiz.
Ne zaman? Evet.
Dereye ineceğiz.
Yediniz mi dondurma?
Parka gideceğiz. Helal ata bineceğiz değil mi?
Dondurma yiyeceğim mi?
Var. Çatlatıp çatla.
Dondurma mı yediniz?
Hayır. Hı?
Helal.
Evet.
Yediniz mi?
Ama her gün yiyeceğiz.
Evet. Evet.
Yedim.
Ne yapayım, biz de her gün dondurmayacağız. Yarın da yiyeceğiz. Perşembe günü de yiyeceğiz.
Oğlum yarın zaten perşembe mal.
Yarın bugün salı mal. Ne?
Çarşamba.
Ben sallayabiliyorum.
Babam dün akşam şeye götürdü abimle bizi kursa. Burada kursa gittik ne var?
Geldi.
Değil mi? Ben çekiyorum. Baksana oğlum bak normal.
Oha.
Ne la?
Yüzde gidiyormuş he.
Bak ama 1000 metreden yükseği de var ha.
Harita nerede?
Göt müsün göt?
Abi bir şey desem ya, istediğimi yapar mısın?
Harita. Ya keserim.
Ne?
Ben desem istediğimi yapar mısın?
Ne söyle?
Eve götürsene.
Çikolata al. Ay, Ahmet sen kendin gidemiyor musun?
Ahmet, ben sana bir şey desem. Seni ben asansörle götürsem, 5'e bassan sen kendin gidebilir misin?
Yok gidemem sen.
O zaman sen niye geldin?
He.
Gelmeseydin.
Erva yok.
Bilip bilmeden niye geliyorsun her yere?
Sana bir şey diyeyim mi abi?
Beni.
O Konçahanoğlu burada.
Babam bizi kursa götürdü değil mi bizi? Sen de ben de. Orada bizi
Ay ben keserim.
Babam bir anahtarını aldım.
Ne yapayım? Bizim de arabanın anahtarı var. Şimdi ben de arabamın anahtarını alırım giderim. Alihan'ı bindiririm. Talha'yı bindiririm. Arabayla gideriz. İstanbul orada suda yüzeriz. Sen de burada ağlarsın.
Bu araba sürmeyi bilmiyorum.
Biliyorum. Ben de sürmüyor mu? Ben sürebiliyorum.
Of Eric Cantona. Of başını aldım ya.
Hangi herif? O neyi?
Futbolcular benim.
O neyini kırdın lan? O kimin biliyor musun?
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Benim.
Sen de asansörde dışlara bak.
Hı.
Oyunuz.
Bana abim
Savinho, Savinho. Ya nasıl offside ya, bir git ya.
ben de bakayım eve olur mu?
Ya ne yaptı hocam ya? Bir gidin lütfen ya.
Olur mu abi?
Hasarım eksi marasar.
Olur mu?
Biraz daha dur.
Hayır.
Ama gelmesin.
Ya bir şey yapmamışım. Omuz ya, bildiğin şu omuz. Allah Allah abi hakem hakem. Hakem Ersan.
Abi bir gelsene benimle.
Bu 700'de mi gidiyor?
Abi bir
Aynen.
Bu mu?
gelsene benimle.
700'de değil abi buradaki.
Ha.
Abi.
KM.
Eric Cantona.
Sana bir şey diyeyim mi?
Sen tuşlara bastım.
Tuşlara basın.
Hop Eric Cantona.
Eve doğru basıyorsun.
İneceğim.
Sonra ben bir basını eve geçerim.
Emin misin? Eminim. Bak sakın zıplama, tamam mı? Eminsin değil mi? Eminim. Sakın.
Ayağım. Eric Cantona şöyle bir gol olacak. Hem de 90'a bir gol sevinci isteyelim. Öyle oturuyorum belli değil ya.
Niye böyle ışınlanmış?
Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Sonra bas. Sonra da ben yanında başıma eve ineyim, tamam mı?
5K'ya özel Efe'yle çok güzel bir Efegil'in kedinin mezarına gideceğiz 5K'da.
Ama öyle ben güvenemem.
Güvenirim.
Değil mi?
Ya da ben.
Efegil'in kedi öldü bu arada. Bilmiyorum.
Hadi.
Biliyorum.
Ya sana mı diyorum Alihan ben?
Videodakilere diyor.
Arkadaşlarıma diyorum.
Hadi. Hadi sene.
Ne hadi lan?
Kanton hemen kap. Kap aslanım.
Arkadaş.
Çek şöyle.
Arkadaşım bu ne biçim araba?
<laughs>
Ana. Az daha dur, ben seni bekliyorum.
Abi hadi ya.
Gel gel.
Gelsene.
Sen bir gel.
Gelsene ya. Gel.
39.
Gel.
39 saat sonra gelirim.
Ne diyor?
Ne lan?
Bağırma.
Ne yapıyor ki?
Götünü bana.
Aynen el ayağım olmaz mı canım?
Abi.
Kamu ungır, unçe, kamu ungur, unçe.
Ben yaptım sen de götürmedin, ben de yaptım.
Tabi oynarız.
Kamyon kır. Okey.
Kamu ungur, unçe.
Kır. Kamyon kır. Neydi?
Efe'nin kanalına da ulaşmayı unutmayın. Efe sana kanal açacak mı? Yok la. Efe'ye kanal açacağız bu arada. Beni geçeceğini söylüyor.
Evet.
Ben 11 aboneyim oğlum, neyin kafasını yaşıyor?
Ne?
Efe'ye kanal açacağız ya. Açak mı Efe?
Ya Ahmet!
Lan! Ahmet! Götürmüyor.
Götürmüyor lan. Seviyor. Gole gel ha. Uzaktan golüme bak. Gole bak.
Gelmeseydim bana ne?
Gole bak. Gole bak. Gole bak. Gole bak. Gole bak.
Vay ben senin tabii var ya.
Yüklendi mi?
Yüklenmiyor.
Kaç ki?
Bilmiyorum.
Baksana.
Bakamam şu an.
Ben onu o yüklenene kadar futbol oynardım.
Tamam.
Ama onu Efe göstereyim mi? Efe de troll oynuyor. Göstereyim mi?
Ama şurayı dönemedim ya.
Hop, Eric Cantona'ya top nefis geldi. Eric Cantona şöyle bir kaleye baktı. Olmadı. Şöyle ve maçın devre arası bitti. Yani ilk yarı bitti.
Oğlum şurayı geçemedim.
Come on,
Ha.
Ne oluyordu?
Niye onu yani?
Ne oldu ki?
Dun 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 dun.
Şu mu senin yükün lan? Şimdi basabilir.
Ben basarım ha, basarım.
Come on, grrr. Arkadaşlar ben yarın Squid Game çekeceğim Roblox'ta. Efe çekmiyor. Şuradan Eric Cantona'ya nefis. Nefis. Ama ben kursa gideceğim yarın. Bugün gidemedim. Fatma'nın neydi? Dayısı beni çağırıyormuş. O yüzden gideceğiz yani. Yarın alsa var. Öyle bir goller atacağım ki Efe. Aklın hayalin duracak.
Ağlama lan, ağlama lan.
Eric Cantona. Ali de mi oynayacak la?
Ne?
Futbol. He. Ali futbol oynamayı biliyor oğlum. Ali'nin ayağına top gelse vuramaz bile. Ali'nin ayağına top gelse yanağlara bile vuramaz anasını satayım.
Ben video çekiyorum.
Ya git lan.
Bunlar herkes görüyor mu?
He.
Kedi nerede oğlum?
Sen de görebiliyorsun.
Kedi nerede?
İsmim Mustafa Cenez 58. Başmanı beklerim.
Oh yeah!
Oğlum bir şunun videolarına bakın güzel.
Bir tane var onun daha yeni.
O da bu.
Abi bir
Gelmeyecek. Çünkü onu eve götüreceğim. Değil mi?
Of Savinho. Seni çıkartacağım ha. Kaleci koyacağım. Hakikaten öyle aklıma çok güzel bir
Abi gel benim.
Savinho nerede? Abi.
Gönderemem ben seni tek başıma. Mustafa ne dedi?
CNZ 58.
Cenaz 58.
Efe nereden biliyordu? Efe nereden biliyor dayı?
Ben durdurmayacağım, durdurmayacağım.
Buradan vurdum da.
E o zaman niye kapıya çıkıyor? Gel abi burada söyle. Orada geç, orada da söyle. Allah Allah.
Oğlum eve götürdü.
Yok. Oğlum gol sandım ya. Hep
Bak düşmana başla. Ben kendimi aşağı ineceğim.
Mal mısın ya?
biz ben telefon gitti.
O zaman kendi kendine aşağı ineceksen git kendi kendine yukarı çık.
Arkadaşlar biz üçümüz gideceğiz bu arada kursa. Bizim kuzenimiz Ali de var. Bunun da.
Abi. Oğlum hani?
Hiç burada birleşik değildi ondan. <laughs> Bir de küçük mü?
CZN mi dedi?
He. CNZ.
Oo.
CZN demedim.
Küçük harfle mi?
Hepsi küçük.
Böyle bir tane var adam
O ne yaptı lan? Onun ne suçu var? Bende de var lan bu Kaysoko. Bak ya. Of.
Sen adam mısın?
Kurto, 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 Kurto gol attı sandım.
Adam mısın lan sen? Adam mısın? Adam mısın? Adam mısın Kırık? Adam mısın lan? Adam sen de kendi başına gitsene bebek. Ama kendim adam diyorsun, adam bir boktan adam diyor.
Efe ağzını
Tamam tamam.
46.
Arkadaşın inanmasın senin nokta uğraşmıştım.
Ben inandım inandım. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı
Unutmayın, unutun, unutun yani.
unutmayın. Ding dong de, ding dong de, ding dong,
Unutun, unut, unutun.
Açmayın.
ding dong de. Ding dong.
Unut, unut.
Ya evet.
Unut.
Hiç kimse abone olmuyor.
Unutun arkadaşlar, bunun videolar çok kötü.